Hiç bitmeyecekmiş gibi gelen o ıssız yollarda sadece farlarınızın aydınlattığı o dar şeritte ilerlerken dikiz aynasına bakmaya korktuğunuz oldu mu? Bu gece size 1994 yılında yaşanmış ve polis kayıtlarına açıklanamayan vaka olarak geçmiş bir olayı anlatacağım. İki arkadaşın neşe içinde başlayan yolculuğunun yol kenarında duran yaşlı bir adamı arabalarına almalarıyla nasıl bir cehenneme dönüştüğünü dinleyeceksiniz. Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu yolun dönüşü yok. Mert ve Can üniversite mezuniyetlerini kutlamak için Ege kıyılarına doğru gece yolculuğuna çıkmışlardı. Saat sabahın 3.20'siydi. Radyo sadece cızırtı yayıyor, etrafta tek bir sokak lambası bile görünmüyordu. Tabelalar 66 kilometreyi gösterdiğinde farların ışığında yolun kenarında dikilen bir karartı fark ettiler. Yolun ortasında üzerinde çok eski, tozlu bir takım elbise olan yaşlı bir adam duruyordu. Elinde ise eski bir bebek oyuncağı vardı. Mert, yazıktır bu saatte burada kalmasın diyerek arabayı durdurdu. Adam arka koltuğa bindi. Hiç konuşmuyordu. Sadece elindeki bebeğe bakıyordu. Can dikiz aynasından adamı izlemeye başladı. Adamın gözleri sanki hiç kıpırdamıyordu. "Nereye gidiyorsun amca?" diye sordu Can. Adam sadece parmağıyla ileriyi gösterdi ve o boğuk sesle fısıldadı. "Durmam gereken yerde duracaksınız." Yol ilerledikçe arabanın içindeki hava ağırlaşmaya başladı. Termometre 25 dereceyi göstermesine rağmen Can ve Mert titremeye başlamıştı. Arabanın camları içeriden buğulanıyordu. Ama asıl korkunç olan şuydu. Adamın elindeki oyuncak bebek yavaş yavaş başını Can'a doğru çeviriyordu. Mert gaza yüklendi. Bir an önce bu garip yolcudan kurtulmak istiyordu. Ancak kilometre saat 120'yi gösterse de yol kenarındaki tabelalar hep aynı şeyi gösteriyordu. 66 kilometre. 10 dakikadır gidiyorlardı ama sanki aynı noktada dönüp duruyorlardı. Mert paniğe kapıldı. "Amca sen kimsin?" diye bağırdı. Yaşlı adam yavaşça başını kaldırdı. Ağzını açtığında içinden tek bir kelime dökülmedi. Sadece yoğun bir toprak kokusu yayıldı arabaya. Sanki mezardan yeni çıkmış gibi taze bir toprak kokusu. Birden arabanın tüm ışıkları söndü. Motor durdu. Zifiri karanlıkta sadece arka koltuktan gelen o gıcırtılı ses duyuluyordu. Yaşlı adam değil, elindeki oyuncak bebek konuşmaya başlamıştı. Zaman doldu. Can el fenerini arka koltuğa çevirdiğinde koltuğun bomboş olduğunu gördü. Adam yoktu. Sadece o eski oyuncak bebek koltukta duruyordu. Ve bebeğin yüzü az önceki yaşlı adamın yüzüne dönüşmüştü. O an arabanın camlarına dışarıdan onlarca el vurmaya başladı. Karanlığın içinden yüzlerce gölge arabaya doğru koşuyordu. Mert ve Can kendilerinden geçene kadar bağırdılar. Ertesi sabah jandarma arabayı yol kenarında terk edilmiş halde buldu.
Polis raporundaki dehşet. Araba sapasağlamdı ama içinde kimse yoktu. Sadece arka koltukta 1950 yıllardan kalma çamurlu bir oyuncak bebek bulundu. Yapılan incelemelerde o noktada 40 yıl önce bir otobüs kazası yaşandı ve kazadan sağ kurtulan tek kişinin elinde oyuncağı ile bekleyen bir çocuk olduğu ortaya çıktı. O çocuk büyümüş, yaşlanmış ve tam 66. kilometrede hayatını kaybetmişti. Mert ve Can'dan bir daha haber alınamadı. Ama o yoldan geçen bazı şoförler hala şunu iddia ediyor. Gece yarısı 66. kilometreye geldiğinizde dikiz aynanıza asla bakmayın. Çünkü arka koltukta elinde bebekle oturan birini görebilirsiniz. Peki ya siz? Hiç ıssız bir yolda durup birini arabanıza aldınız mı? Ya da dikiz aynasından görmemeniz gereken bir şey gördünüz mü? Eğer başınızdan böyle bir olay geçtiyse bana yazın. Bu uzun hikaye hoşunuza gittiyse devamı gelsin yazmayı ve kanala destek olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum, aboneliklerinizi bekliyorum. Bazı yolların sonu hiçbir haritada yazmaz. Karanlıkta kalın.